İşte.
Bu nedir abi?
Az önceki mangal kömürü var ya.
Şu an yanıyor mu bunun içi?
Hı hı.
Abi yanıyor ya.
İçin için.
Ya.
Allah Allah. Ya.
Beni çekme.
Ustamız burada. Seni çekmiyorum. Odun, odunları çekiyorum.
Ocağı çek, beni çekme. Ha?
Mangal kömürü olacak değil mi bunlar?
Evet.
Hı hı. Ne yapalım ya?
Ercan nasıl yapılıyor bunlar? Önce yanı, yanıyor.
Bak hele. Bak görüyor musun odunlar?
Bu odunları
Ya.
direkt var ya, direkt gibi bir şeyin etrafına diziyoruz. Dizdikten sonra şu çam pürü var.
Tamam.
Ondan kapatıyoruz. Onun üstüne de toprak. Yukarıdan da taş atıyoruz. Artık onun ayarını yavaş yavaş önce tutuşana kadar kapatmıyoruz böyle. Duman çıkıyor her tarafından.
Ha.
Tutuştuktan sonra bu kapatmayı yapıyoruz. Tam şey yaptıktan sonra.
Bu küllerden kapatıyorsun arkasını.
Şimdi bak hele.
Hı hı.
Onu diziyorsun. Bunun etrafına taş koyuyorsun. Ufak taş koyuyorsun. Şöyle hafif aralıklı şu kadar mesela mesafeli.
Şimdi bunu
Tamam.
Onun üstüne çitlik, e, çit, çit örüyorsun böyle.
görmeden tam şey yapamazsın.
Şu ince çalılarla.
Anladım.
Ondan sonra üzerine yaprak, hazel vuruyorsun yani.
Kuru kuru.
He.
Hı hı.
Onun üstüne topraklıyorsun.
Anladım.
Yukarıdan da ateşi bırakıyorsun.
Kaç gün yanıyor peki bu?
Üç gün.
Üç gün. Şu an yanıyor mu içi?
Tabii yanıyor.
Hı hı. Bak o tarafından duman çıkıyor böyle.
Ha, duman çıkıyor ha. Bir hafif bir sıcaklık var.
Bak oradan duman çıkıyor, görüyor musun?
Şuradan duman çıkıyor, evet. Şuradan çıkıyor duman.
Aynen.
Görüyorsunuz.
Bir yere bacanak. Bir şeyler ya. Korkut yaparım böyle şeyler.
Ya. Tabakta bunun dibine toprağını alacağım.
Tamam.
Oradan delikler gözükecek. Tamam mı?
Anladım.
Şimdi o zaman e, buradan havalandı mı ateş yukarıdan aşağı yanaraktan o deliklerden yanıp bitecek.
Anladım.
O zaman kömür oluyor. Ya.
Kömürün yapılışını da öğrenmiş olduk.
Şimdi şu ikinci yaktım, bir yangın yandı ya. O zaman benim ocak burada kesiyor. Yangın ta oraya çıkıyor bak şu şeye. Orası yanıyor. Orada arazöller falan şeyler orada. Niye? Bu zamanlar değil. O zaman helikopter varmış, o da gidiyor. Vallahi bunları gördüler. Görüyorlar. Helikoptere böyle yaşıyor. Şimdi
Köyün eski su deposu faaliyette değil şu anda.
Tarih. Bura niye iptal oldu?
Daha yükseğe taşındı diye.
Ha. Eskiden köy daha aşağıdaydı.
Orası mı? Değil, dağlar, dağ yollarına.
Ha. Kaç kilometre? Samandağ mı Antakya mı?
Şeye, Harbiye, Antakya'ya. O Harbiye'nin şelaleleri var ya, oralarda atla gezelim düşün.
Ha.
At nasıl?
Oranın lokantalarına lazım zaten.
Eskiden şimdiki gibi değil. He. Eski, şimdi millet modernleşti.
Şöyle geçelim. Hayat burada be. Şu ormana bak ya.
Karşı amcamların falan bizim
Çok dağınık ama değil mi? Bitişik değil.
Ya çok mahalle işleri çok biraz bitişik de o kadar yine de çok da iç içe değil. Daha iyi böyle.
İç içe değil, yok. Evlerin arasında çok fark var.
Hmm.
Sıcak ama ya. Yüksek ya.
Buranın hı hı.
Gece serin olur burası.
Soğuğu da iyi oluyor, sıcak da.
Bu da kömürcü.
Şimdi önce daha yaygındı şey.
Her yerde kömür. Şu ne? Şu su mu gidiyor bunun içine?
Hı hı.
Ne yapıyorlar onu? Ba- sulama.
Galiba bunu buraya şey getirecek ocağa.
Hmm, söndürmek için.
Hı hı.
Ya ucu orada zaten. Vay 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 vay.
Mesela önce köyde kaç hane ev var? Kaç tane ev var? yüz tane ev var. yüz tane ocak vardı.
Buraya baksana ya.
He, çünkü bütün millet he, bütün millet millet bu işle uğraşıyor.
Her hane var. Şu Amanosların zirvesi en son gözüken yer değil mi?
Hı hı.
Ben oraya çok yakın sanıyorum. Daha bir dünya yol var oraya.
Var ya. Bak mesela şu demir var ya.
Ha, burada işte kömür yapmışlar daha önce.
Buraya bir tane iki metre boyunca şey yapıyorlar. Bunun kalınlığında odun dikiyorlar.
Odun dikiyorlar. Etrafına diziyorlar.
Etrafını böyle bu hale gelecek şekilde diziyorlar.
Odunlardan.
Hı hı.
Peki önce yakıyor.
Ondan sonra yok önce en son yakma. Onu
Demek ki hale nasıl geliyor? Külden beslemişler. Sonra besliyor değil mi?
sonra besliyor. Şimdi <clears throat> bu odun bitti ya. Şu çamın şu yeşil dallarını sepet örer gibi böyle etrafını örüyorlar.
He.
Alt tabakaya ama. İlk tam her tarafına değil.
İlk etapta bu, bu cayır cayır yanıyor mu yoksa için için hep değil mi?
Yok, yavaş yavaş için için. Onun üstüne şu pürü koyuyorlar. Aynı bu pürlerden işte. Üstüne toprak. Bu ortadaki ağacı en son çıkartıyorlar.
Hmm. Toprak dediğin kül. Şey, kalan küller.
Ya kül yani o toprak normalde. Normalde toprak o yana yana sararmış şey olmuş, kararmış. Toprak o özü.
Ha, toprak, bildiğin toprak.
Evet. Onu çıkarıyorlar, yukarıdan çırayı atıyorlar ateşi.
O yanıyor, tam böyle dumanlanıyor, alevleniyor artık.
Ortadaki delikten tütüyor değil mi?
Oraya bir tane yeniden ağaç çakıyorlar yarı yerine kadar. O mesela iki metrese bir metre ağaç çakıyorlar. Artık o işin garip tarafı aşağıda yanıyor ya şey ateş. Yukarı çıkıyor ateş. Aşağısı yanmıyor, yukarısı yanıyor. Yukarıdan aşağı geri ateşten bit bitiyor.
Yukarıdan. Şeyi, kömürün yapılışını dinlediniz. <laughs> Şey diyeceğim, şu aşağıda böyle yüzme gibi derin yerler var mı?
Bu tarafta yok, o tarafta var.
Yakın mı? Gidebilir miyiz?
Yok, yakında yüzecek yer yok. Öyle dere var ama.
Şöyle gölet gibi, dere gibi. Bu tepeleri nasıl açmışlar ki? Sonradan açmışlar değil mi burayı? Hep uçurum.
Erkenden, erken gelseydik biraz çok gezecek yer vardı böyle bu tarz yerler.
Şuraya bak ya.
Aklıma orası. O alışveriş.
Şey, çevir, çevirmişler böyle de çit gibi falan gözüküyor da.
He yok, orada şeyler girmesin diye.
Okul mu ora?
He?
Okul mu?
Yok, bura mı?
Ha?
Yok ev.
Bunlar sar <laughs> saray gibi ev o ya. <laughs> Öyle mi olur ya? Saddam'ın köşkü gibi. Yalnız şura müthiş. Şurası müthiş. Bak bülbül sesini duyuyor musun?
Burada ses çok ya.
Bak iyi dinle. Arap bülbülü değil mi?
Eskiden biz buralarda tepelerde, bizim oralarda fark, farklı bilir misin? Türk farkı. Ondan kış gelince bütün buralar kaya var ya.
Nerede İstanbul, nerede burası?
E, kuşlar aç kalıyor, böyle şey yer arıyor. Açık yer yani.
Muhteşem yerler.
Ya günde belki güzellik içmedik kuşlar.
Hakiki kömür odunları bunlarmış. Meşe odunu. O biraz şey kalır ya, iri kalır değil mi? Mangalın içinde kırılmaz.
Çatırdar o, kırılmaz, yanmaz.
Kırılmaz.
Ha gitti. Dur çekin çekin dur. Oğlanı da çekelim.
Keçi mi bu? Hı?
Ercan buradan gider bu aşağı. Uçak. Anam. Hayvan kendini ama çarpma. Hayvan kendini çarpar.
Senin mi bunlar?
Ya.
Maşallah.
Nasıl oluyor işte bunlardan ne yap?
Bu gördüğünüzde dağdan kesilen tomrukları kamyona indirmek için bunun üstüne diziyorlar. Böyle bir düzenek yapmışlar. İndiriyorlar aşağıya. Hatay'ın Seldiren köyündeyiz. Samandağ odunları görüyorsunuz. Bu odunlar böyle yemek, ekmek yapmak için, ocakta kullanmak için köylülerin emekleri.
Buranın rakımı yaklaşık bin metre denize. Böyle yamaçta bir köy. Açık kapılar ama.
Zaten çıkıyorlar, çıkıp geçiyorlar içeriye.
Ha, serbestler. Köy tavuğu değil mi bunlar?
Evet. Evet.
Yumurta veriyor mu?
Hepsi daha gurk olduğu için daha vermiyor.
Vermiyorlar mı? Sen yumurta yiyor musun buradan Miraç?
Evet.
Şu iki tane tavuk var sadece, iki tane mi veriyor günlük?
Daha vermez bunlar. Gurk olduğu için vermezler.
Ha, kurkları var. Senin mi bunlar?
Evet. Şunlar da iki tane küçük çıkık.
Vay vay. Hmm. Ötekiler de şunun mu? Ha, ama bu horoz bu.
Evet, beyazı. Bu horoz.
Öteki şu. Vay, o tam köy tavuğu ha, ikisi de.
Beyazı.
Renginden belli.
Şu sadece şu horoz dövüş horozu.
Hangisi dövüş horozu?
Şu.
Belli. Şampiyon. Şampiyon. Canavar. Adı ne bunun?
Allah adına bir şey yapmadım.
Canavar olsun bunun ismi. Patatesler. Fasulye. Domates. Çilek bile var. Şöyle bir manzara. Patlıcanlar, domatesler, zeytin ağacı. Köy hayatını görüyorsunuz. Ocaklar, tavalar, güğümler, tencereler. Burada yemek pişiriyorlar. Pis pis pis. Kedi de buradan dolaşıyor. Muhteşem bir çardak yapmışlar çam ağacının gölgesine. Görüyorsunuz şöyle manzarayı. Tavası burada, odunu burada, çalısı burada. Harika bir yer.
Burada istediğini pişir, şurada istediğini ye. Şunlar fasulye ağaçları. Şöyle görüyorsunuz, çiçek açmış. Bu da salatalık. Bakalım var. Hıyar. Bir tane var burada küçücük. Görüyorsun salatalığı. Çiçeği burnunda. Şunlar biber. Gübreleri koymuşlar. Harika bir yer. Şöyle bir çiftlik evi. Ormanların içinde muhteşem bir yer. Çay burada mı kaynayacak? Cevizler vermiş. Harika olmuş cevizin arasındaki dallar. on numara beş yıldız cevizleri görüyorsunuz. Vallahi hayat burada. İstanbul'u terk edin gidin.
Ya on beş ya yirmi.
Bir koyun var. Kaç koyun var? Ha, bir keçi bir oğlak, bir de dana. Şuralar hep yanan yerler. Odunları kesiyorlar. Bak buraları hep kesmişler. Hatay'da yanan ormanlar şu an tarla gibi dümdüz.
Ne var ne var?
Kütükleri görüyorsunuz. Şu tepeler daha kesilmemiş. Yarısı yanmış, yarısı yanmamış. Bazıları yanmış, bazıları yanmamış. Ama bunlar da yanan tomruklar
Böyle maske yok, onda ağzını etme. Maskeyi takmadı.
kullanıyorlar. Arkadaşlar Hatay'ın Seldiren Amanos Dağları'ndayız. Seldiren Barajı'nı çekiyorum sizlere. Muhteşem. Kurbağaların, balıkların yaşadığı yer. Şu tepenin arkası yine baraj. On numara bir yer.
Müthiş bir yer. Çamın bittiği yere bakın.
İnşallah.
Aleykümselam. Türbinler yapılmış. Elektrik üretilecek.
Derin midir acaba bunun için?
Derin olmaz olur mu?
Olmadı Mehmet amca ya.
Aa, şu türbinden su akıtacaklar, aşağıdan elektrik üretiyor.
Ya ama yapıklar ama kendi çoluk çocuk şunun arasına iner.
Yemin ederim.
Arkadaşlar barajın üstüne geldim şu anda. Şu anda barajın üstündeyim. Görüyorsunuz aşağıya. Hatay'ın Samandağ ilçesi Seldiren köyü. Şöyle ışıklandırma da yapmışlar. Ormanların içi. Şuradan çekeyim sizler için. Görüyorsunuz. Şöyle kocaman bir baraj. Karşı taraf Amanos Dağları. Şöyle baraj. Kocaman bir baraj. Doğa harikası. Müthiş bir yer. Özellikle şu tarafı çok sevdim. Görüyorsunuz. Şuradan şöyle. on numara beş yıldız. Harika bir yer. Rüzgar güllerini göstereyim size. İleride. Karşı Samandağ. En arkadaki tepede Yayla Dağı. Hatay Yayla Dağı.